Yani
Yahu ona onlara takılma yani. Bir film yüzünden boşanma davası açılır mı açılmaz mı? Durun, buraya bir adet klozet çakacağım. İşte şimdi onu boşuyorum.
iğrenç. Hatta tiksiniyorum senden. Koksun canım, kocamdır.
Ne? Sürekli ayağın kokuyorsa boşanırım yani net.
Ya hapse girsin o adam ya.
Boşanmaya en yakın konumuz bu. Kız bu, bu videonun sonunda boşanmayalım. Ben bundan boşanacağım. Ben bunu saçlı zannediyordum. Bu kel çıktı demiş.
Aa, mutsuz olan boşansın.
Evet. Şimdi aşkım.
Evet, ne yapıyoruz?
Bugün ne konuşuyoruz biliyor musun? Dünyada olmuş en saçma, en komik boşanma sebeplerini konuşacağız.
Saçma ama kime göre, neye göre?
Ha işte bir konuşacağız, bir tartışacağız, bir üzerinde duracağız.
Hadi bakalım. <laughs>
Bir üzerinde duracağız bakalım.
Ben bu arada hiçbirini bilmiyorum yani. Bunları, bu listeyi Erman çıkardı.
Ben araştırdım. Ee, sağ olsun ChatGPT ile konuştum. E, konu bu şekilde.
Tamam. Okey.
Boşanma sebepleri. İlkinden başlayacağım. İnşallah bir şeyleri kırıp şey yapmazsam.
<laughs> Aşkım ha gayret.
İlkinden başlıyorum.
Tamam, bir dakika. Sen okuyacaksın ve üzerine e, yorum mu yapacağız?
Konuşacağız. Ha.
Tamam.
Bir kadın yirmi iki yıllık evliliğini eşinin Frozen filmini beğenmediğini söylemesinin tamamlanmamış ilişki işareti olduğunu düşünerek sonlandırmış. Yani bir <laughs> yani film zevklerinin e, aynı olmadığını düşünmesinin altında tabii başka şeyler de vardır.
Evet.
O bir şey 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 gitmiştir o kafasında. Ya bazı insanlar böyle her şey böyle, aa nasıl ortak zevklerimiz yok çarpı ve gitti.
Tik olması gerekiyor. Evet. Aynen.
Ama bunu evlenmeden önce de keşfedebilir miydi sence?
Şöyle ama burada bir spesifik bir filmden bahsediyor.
<laughs> Evet.
Yani genel film zevkimiz uyuşmuyor deyip ayrılmamış.
O o bardağı taşıran son damla gibi düşün.
Öyle yorumladın.
Anladın mı? Hikayesi de şöyle. Okuyorum. Hikayesini de okuyorum.
Bu arada zevklerin, her zevkin uyuşmasını bekleyemezsin ama bazı noktalarda ortak zevk olması gerekiyor.
Kad
Hiç ortak zevkiniz yoksa bu uzun sürede bo- boşandırılır.
Tabii canım o ayrı. Bak şimdi onu ama bak şu an onu ama şu an onu konuşmuyoruz. Şu an bir bunu bir boşanma sebebi olarak gösterip kadın boşanmış yani ciddi bir olaya şey olmuş.
Neymiş? Frozen?
Şimdi kadının gözünde bu büyük evliliğin içindeki derin farklılıkların yalnızca yüzeyde görülmeyen bir kısmıydı. Bir film hakkındaki görüş ayrılığı bir gün biz aslında ne kadar farklıyız sorusuna dönüşmüş. İlginç kısmı şu, birçok kişi için farklı film zevkleri önemsizdir ama bu çift için birleşik bir hayatın sembolü olan ortak küçük değerlerden ayrılmanın işareti olmuş.
Hmm. Hmm.
Ben çok saçma buluyorum.
Frozen'ı izledin mi?
Frozen'u izledim.
Yani ilişkiye dair ben izlemedim. İlişkiyi içeren bir
Hayır ya, bir animasyon filmi olması lazım. Bir saniye bir bakalım hemen.
ilişki içeren bir film mi? Yani insanın o filmi izledikten sonra evliliğini, ilişkisini sorgulayabileceği bir film mi?
Hayır hayır. Hayır aşkım ya. Film zevkiyle ilgili bir şey bu. Bu Frozen şey animasyon.
Hayır. Hı. Ha, Frozen animasyon. Tamam, şimdi an, şimdi oturdu bende.
Okey okey.
Çünkü ben şey gibi yorumladım. İlişkiye dair bir film bu. Ee, filmi izledi, aynı noktada olmadıklarını fark etti ve boşandı gibi.
Oo, sen çok başka yerdeymişsin aşkım ya.
Tamam, anladım.
Hayır, filmi beğenmedi diye adam. Kadın o filmi beğeniyor ve adam o filmi beğenmiyor.
Ha.
Zevkleri aynı değil diye boşanma davası açmış.
Hmm, bu filmin bir P R olabilir mi? <laughs> Yani
Yahu ona onlara takılma yani. Bir film yüzünden boşanma davası açılır mı açılmaz mı?
spesifik, spesifik olarak filmi beğenmedi diye boşanma davası açılmaz. Olur mu öyle? Ama onun altında başka bir sebep varsa ilişkisel anlamda
İşte diyorum ya, zevkleri aynı değilmiş. İşte bu bardağı taşıran son damla olmuş. Film zevkleri aynı değilmiş.
yani bun- bundan boş bundan <laughs> boşanılmaz.
Zorunda mıyım? Zorunda mıyım?
Bundan gerçekten boşanılmaz.
Evet, çok saçmaymış. En ilginci bu olmasa da en ilginçlerinden biri.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Evet, ikinciye geçiyorum. Hindistan'da bir kadın evde tuvalet olmadığı gerekçesiyle ve eşi tuvaleti yaptırmadığı gerekçesiyle boşanma davası açmış.
<laughs> İyi yapmış. <laughs>
Ee, ve boşanmışlar. Adam demiş ki tuvaleti yaptırmayacağım, ben böyle yaşıyorum demiş.
Nasıl, nereye yapıyormuş adam tuvaleti?
Karısı ve belki çocuklarının temel hijyen, gizlilik beklentilerini görmezden gelmiş. Mahkemede bunu işkence olarak değerlendirip e, tek celsede boşamış.
İyi yapmış. İyi ki boşanmış.
Tek celse.
İyi ki boşanmış. Bak, Maslow'un bir e, ihtiyaç hier- hiyerarşisi vardır ya.
Evet.
Orada abi <laughs> bence dışkılama, dışkılama da bundan bunlardan bir tanesidir yani.
Barınmak. Dış. Evet.
Bana inanılmaz haklı bir e, şey gibi geliyor. Birincisi bak, altında yatan nedenleri söyleyeyim. Kadının isteklerine e, karşılık vermemesi, e, evine değer vermemesi, çocuklarına değer vermemesi, evliliğine değer vermemesi, hapşurcan mı? Ha, hijyenine değer vermemesi. Bunların hepsini içeriyor. Yani bunu sen yapsan ben bir düşünürüm. O, o kadar yani.
Ama bak şimdi.
Çok haklı bence. İyi ki boşanmış.
Evet, haklı. Ama şöyle. Gerçi o kültürle alakalı. Türkiye'de de biraz öyle. Hindistan'da da öyle. Biraz erkek egemen toplumun.
Evet.
Şimdi niye erkekten bekliyoruz ki tuvalet yapılmasını? Kadın da yapabilir, yaptırabilir ya da. Öyle bir soru işareti doğdu kafamda ama tabii oranın Hindistan olduğunu düşünerek e, yani hak vermiyorum yine.
Hmm. Ama Hindistan orası.
Çünkü bir yerden sonra bu erkek egemen topluma birilerinin bir dur demesi lazım. Mesela bu kadın dur deyip durun Durun, buraya bir adet klozet çakacağım.
Yapabilirdi.
Arkamda bir proje yükselecek deyip kadın böyle erkek egemen topluma yaptı tuvaleti böyle gösterip aha kocam yapmadı ben yaptım. İşte şimdi onu boşuyorum.
Evet, yapabilirdi.
Çok gaza geldim ya.
Ama günün sonunda yine de boy günün sonunda yine boşanıyor.
Çok gaza geldim. Olsun, boşansın. Her türlü boşansın.
Ben bence kesinlikle boşanma sebebi. Bak yıllarca, aylarca ya şey gibi değil ki bana çanta almadı diye boşanmıyor.
Her türlü boşansın şimdi.
Bana şunu almadı diye boşanmıyor. Evinin temel ihtiyacı evde tuvalet yok. Bu insanlar nereye?
Ama işte işte kadın yapsaydı çok güzel bir hareket olurdu.
Ama bak erkek erkek egemen bir toplu, toplumda kadının ve kadının finansal gücü yoktur.
Tamam. Şimdi orada demek ki o erkeğin göreviymiş o.
Orada yadırganabilir, yargılanabilir. Tamam, Hindistan'la Türkiye o kadar da benzemiyor yani. Burada kadınlar ekonomik anlamda daha özgür. E, genel olarak ka- karşılaştırdığında daha özgür. Bunu benden beklersin ama Hindistan'daki bir kültürden bekleyemeyebilirsin.
Evet.
Tamam, üçüncüsü.
Söylüyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ben aralarında en haklı gerekçe olarak bulduğum şeylerden birisi bu. E, eşi sekiz hafta boyunca duş almamış. Al demiş almamış. Al demiş almamış. Banyo yapmamış adam. Yine de yine hep bir bok yiyenler çok affedersiniz adamlar zaten erkekler.
E, öyle, öyle maalesef, maalesef.
Adam sekiz hafta boyunca duş almamış. Kadın al demiş yalvarmış. Zaten terli terli geliyormuş. Ayakları kokuyormuş. Ter, koltuk altı kokuyormuş. Her yeri kokuyormuş. Adam sekiz sekiz hafta sekiz hafta ya.
İki ay.
iki ay boyunca duş almamış.
İğrenç. İğrenç. Yani bak şimdi bak seninle ben bir ev arkadaşı değiliz.
Yani yürüyen bir çöpmüş adam. <laughs>
Sadece değiliz. Biz seninle tabii ki bir ev arkadaşıyız da dostuz da her şeyiz de. Biz seninle birbirimizin her şeyiz ama bir yandan da senin e, benim arkadaşım Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma'dan farklı olan şey sana duyduğum fiziksel e, şey ne denir?
Evet.
Çekim, S- e, aşk olan e, dur dur.
Aşkım sen niye şu anda böyle bir tanıma girdin?
Hayır hayır. Sana a- ayrı bir sevgi ve çekim besliyorum değil mi ben? Şimdi sen iğrenç kokarsan, bir vaziyette olursan bu benim sana olan her şeyimi etkiler. Tamam mı?
Doğru.
O zaman senin bir başka insandan farkın kalmaz çünkü benim sana toleransım biter. O zaman da sana toleransım bittiği noktada seninle evliliğimin yürümesine gerek yok çünkü sana artık herhangi bir çekim duymuyorum. Hatta tiksiniyorum senden.
Ee, o yüzden yani hayır <laughs> empatik konuşuyorum.
Sağ ol.
O yüzden bence boşanılabilir. Bir de terazisi var tabii bu işin. Yani onunla beraber evde yaşamak daha iyiyse, sadece arkadaşlığı daha iyiyse, ondan başka bir beklentin yoksa öyle bir ilişkini sürdürebilirsin. Ama bence
Ya delirdin mi? sekiz haftadır duş almıyor adam. Kokuyor yani her yerde. Oturduğun koltuğa iz bırakıyor kokusunu. Kokusunu bırakıyor.
ay o sekiz hafta bir de bilmem kaç hafta da olur yani bu arada. Ya boşan gitsin ya, iğrenç.
Ya niye? Saçmaladın bence son söylediklerinde yani.
E hayır hayır belki hani böyle ne bileyim.
Adam kendine bakmıyor. Kendini salmışsa yani eşini de salmıştır insan yani.
E, doğru doğru. Yok yok.
İnsan zaten kendini kendine bakmadığında başkasına hiç bakmaz.
Evet, bir önce insan kendini sevmeli.
Peki yani sekiz hafta duş almıyor ama atıyorum sürekli yine ter kokuyor. Koltuk altı kokuyor. Ayağı kokuyor.
Koks, koksun canım, kocamdır.
Ne?
E, kocamdır. A- ayağı kokuyor. Pisliğinden, iğrençliğinden değil. Bazı ayaklar kokar. Allah'tan senin kokmuyor.
Aşkım bakımsızlığından kokuyor ama yani. Ayak kokuyorsa oturmazsın ya yanında ayağının koktuğunu duyuyorsan oturmazsın yani.
Hmm.
O eski eski babalarda falan olur yani o hani eskilerde olur o otur gide, bütün gün çalışmıştır gelir eve hiçbir şey yapmaz.
Evet. Evet.
Çoraplarını çıkartıp bütün kokuyu eve yayar.
Evet.
<laughs> Ha öyle.
Bunun için adamdan boşanılır mı canım?
Boşanılmaz da sürekli her günde yapılmaz. Ben bir gün çok yorgundur. E, e, tamam oturmuştur anlarız da gelir gelmez bir ayağını yıka kardeş.
Ben boşanmam aşkım. Senin ayağın koksa senden boşanmam.
Valla süreklilik olduğunda sürekli koltuk altın kokuyorsa, sürekli ter kokuyorsan, sürekli ayağın kokuyorsa boşanırım yani net.
Bilmiyorum, boşanmam.
Ve bunu söylüyorsam sana ya bak ayağın kokuyor. <laughs> Ter kokuyor bir koltuk altı kullan ne bileyim ayağına geldiğinde yıka.
Ha bak. Yok yok bak bak şöyle. Bunların hep şöyle bir durum var ama bak it depends. Sen ne yaparsan yap senin ayakların kokuyor. Sen ne yaparsan yap deodorantını vesaire kullandın.
Öyle bir insan yok. Öyle bir insan yok. Ya öyle bir insan yok. Çok terleyen insan olur sadece.
Bak şöyle, bu konulara toleransım çok yüksek olur.
Ya aşkım.
Tamam mı? Ama ama bak dur dur bekle.
Her gün yaşıyorsun bunu. Ne farkı var sekiz hafta duş almadan?
Aşkım bak şuna geleceğim bir saniye. Bu konuda duş almamak kadar değil, bu konuda toleransım çok yüksek olur.
Evet.
Ama bu böyle kronikleşirse ben yine senden uzaklaşırım. Sana karşı duyduğum, evet evet zamanla sana karşı duyduğum sevgi bittiği için senden boşanırım.
E onu söylüyorum zaten.
Yani gidip e, şöyle bir dilekçe vermem, ayakları koktuğu için boşanıyorum değil.
Ya onu söylemiyorum. Senin ayağın kokuyordur. Beş gün üst üste ayağın kokmuştur. Tamam ben gelirim sana derim ki ayağın kokuyor. Bir bak kendine artık derim. Sen ısrarla bakmamaya devam edersen bu bir boşanma sebebidir net.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Yani şöyle o o olay değil.
Uyarayım yani. Uyarayım yani. Tam konuyu çok uzattık gibime geliyor. Kapatalım bu konuyu.
<laughs>
Evet.
Bir başka gerekçe, iki bin on iki yılında bir kadın eşinin özel hayatlarını arkadaşlarıma, akrabalarıma sürekli açmasından dolayı boşanma talebinde bulunmuş.
Ay çok haklı. Direkt ya anında boşan gitsin ya böyle bir insanla. Bu senin hayat arkadaşınsa senin sırdaşın da olmak zorunda. Ne demek senin iyi ya da kötü yanlarını, zaaflarını başkasına anlatmak ve yani kişinin de rızası olmadan anlatmak. Ya hapse girsin o adam ya. K V K K'ya aykırı ya bir, bir kere bence.
Senin kırmızı çizgine geldik galiba.
A- Ama aşkım gerçekten o kişinin kendi mahremi, kendi hayatını ona bunu anlatıyorsun.
<laughs> Mesela neyin, ben senin neyini bir arkadaşıma ya da akrabama anlatsam, yani spesifik örnek ver demiyorum. Konu konu olarak söyle, konu başlığı olarak.
<laughs> Düşünsene.
Ben senin neyini anlatsam mesela boşanma arifesine geliriz.
Yani aklıma gelmiyor çünkü sen hiç öyle bir insan değilsin.
Ya Allah Allah.
Ama dur ama
Ben senin neyini anlatsam diyorum. Ben değilim karşısındaki yani. Başka biriymiş gibi düşün. Öyle de olmaz da şimdi.
yani ne bileyim mesela <laughs> salak.
<laughs> Ya sen sanki öyleymişim gibi düşün işte.
Ya mesela ne bileyim e, tartışmalarımız olabilir. Tartışmalarımızın kaynakları olabilir. Oturup böyle başkalarına anlat, anlatıp kendini şişirmen beni rahatsız eder. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Yani ne bileyim sadece bana ait ve sadece seninle paylaştığım herhangi bir konuyu oturup aile fertlerine evet boşan, boşanabilirim senden.
Anlatsam boşanma sebebi. Evet.
Bununla direkt ya bunu ben şey de yaparım.
Sadece senin tarafını konuşmuyoruz bu arada. Sanki öyleymiş. Sanki hep, hep sen yorum yapıyormuşsun gibi de.
Aa, aynen dur dur.
Ben de ben de öyle düşünüyorum bu arada.
Sen ama evet bu, bu konularda seninle çok aynı fikirdeyiz.
<laughs>
Yani bu bu arada boşanma sebebi zaten tek celsede olsun.
Evet.
Onun haricinde de K V K K'ya aykırı olduğu için kişisel verileri e, ihlal ettiği için e, dava bile açın. Yani tazminat davası açın. Kocanız da olsa başkası da olsa sizin sırrınızı vermemeli yani. Hele istemediğiniz bir sırrı.
Evet. Ben de aynı düşüncedeyim. Olmaz.
Olmaz oğlum, olmamalı.
Öyle şeyler konuşulmaz yani. Konuşulmamalı.
Evet.
Karı koca arasındaki sırlar arkadaşlara, akrabalara anlatılmamalı.
Kesinlikle anlatılmamalı.
Akrabalar çok daha tehlikeli.
Evet. <laughs> Aynen.
Arkadaşlardan kıyasla yani.
Tabii tabii.
Ötekine geçiyorum. Suudi Arabistan'da bir kadın eşinin dişlerini fırçalamadığı için boşanma talebinde bulundu.
Yine hijyen.
Kadın kocasının kötü ağız kokusunun ilişkilerine zarar verdiğini ve bu alışkanlığına tahammül edemediğini söyledi. Mahkeme bu durumu yeterli bir boşanma sebebi olarak kabul etti.
Evet.
Tek celsede boşanmışlar. Dişlerini fırçalamıyor.
Çok kötü, iğrenç.
Fırçalamıyorum.
Bo- boşanırım.
Boşanırım.
Ağız kokusu kötü ya.
İğrenç. Bak ayak kokusuna katlanırım.
Yani e, şey yani hastalık olsa katlanır yani hastalığı var dersin. Hani tedavisini olur falan.
Evet.
Ama ağız dişini fırçalamadığı için pis ağızla dolaşmak bilemedim evet.
Mümkün de yok.
Ama bazı insanlar da şöyle dişini fırçalamamasına rağmen dişlerine hiçbir şey olmuyor ve kokmuyor.
Nereden biliyorsun aşkım kimin dişlerini fırçalayıp fırçalamadığını?
Öyle bir öyle insanlar varmış ama ben biliyorum.
Nasıl?
Diş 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 fırçalamayan ve dişlerine hiçbir şey olmayan insanlar var.
Ya hayır ya.
Diş macunlarına karşı insanlar var.
Tamam ama yine ağzını çalkalar, misvaklar, alternatif bitkisel bir şey kullanır ama diş macunu kullanmaz ama misvak kullanır mesela.
Hmm.
Misvak çok sağlıklı.
Tamam. Yani diş fırçalamamak boşanma sebebi mi?
Ağız kokusu e, kır- yani şöyle diş fırçalamadan, kendine bakmadan ve ısrarıma rağmen e, bunu yapmaması boşanma sebebi.
Evet, İtalya'da bir kadın kocasının cüzdanında eski sevgilisinin fotoğrafını bulmuş.
<laughs> Cüzdanında.
Yani bunu tartışmaya gerek var mı? <laughs> Yani adam demek ki unutamamış, takıntılı. Yani hiç tartışacak bir konu yok burada. Direkt boşanırsın yani.
Yok ben boşanmam <laughs> diyormuşum.
Bulduğun anda, bulduğun anda boşanırsın yani.
Aynen. Bu bir aldatmaktır yani.
He, adam unutmuş olabilir belki.
Ha unuttuysa anlarım.
Çünkü bazen erkek cüzdanları <laughs> o safhaya gelebiliyor.
Evet erkekler kadınlar kadar böyle cüzdan temizliği falan yapmaz.
Ha, böyle içine soktuğun anda orada unutuverebiliyorsun yani.
Ya ne ya da b- bir Drive'da e, Drive'ın derinliklerinde mesela eski sevgilinle fotoğrafın kalmış.
<laughs> Drive mı?
Drive yani arşivlerde falan arşivde falan hani fiziksel değil.
He. O zaman her arşivlere girip girip bakmazsın ki. O başka bir şey ya. O cüzdan sürekli taşıdığım bir şey.
Ha ha. Hayır hayır B- böyle şey.
Drive'a girip bakmıyorsun ki her gün.
Evet evet Bu- bunları mesela anlarım tamam mı? Oturup yani harıl harıl eski sevgilinin fotoğraflarını vesaire mi silmekle uğraşacaksın? Elbet denk geldiğinde silersin, genel bir temizlik yaparsın falan ama cüzdan başka bir şey.
Adam cüzdanında taşıyor yani. Adam cüzdanında taşıyor. Çıkartıp çıkartıp bakıyor demek ki.
Yok yok sıkıntı.
O zaman Instagram yoktu demek ki.
Hı hı.
<laughs> Geçiyorum. Benim en sevdiğim konu bu. <laughs> Buna en yakın bak boşanma sebebi olarak boşanmaya en yakın konumuz bu. Ben sana söyleyeyim.
Neymiş ya o?
Şu: Amerika'da bir kadın kocasının köpeğini kendisinden daha fazla sevdiğini gerekçe ederek boşanma davası açmış.
Hı.
<laughs> Kadın kocasının köpeğiyle daha fazla vakit geçirdiğini, ona daha fazla ilgi gösterdiğini ve bu durumun kendisini dışlanmış hissettirdiğini belirtti.
<laughs>
Sonunda mahkeme çiftin boşanmasına karar verdi. Yani şöyle, e, bizde de benzer konular var. <laughs> Bu arada onu söyleyeyim.
Ya of.
Aşkım sen de bir şeyler söyle. Ruby bu konu hakkında.
Ya haksız mıyım? Haksız mıyım?
Annesinin minik tavşanı.
Ama şu sevilmeyecek gibi değil ki, ben bunu her gün yani on saat yumturuyorum.
Ha,
Bunu putturuyorum, kuşturuyorum bunu.
evet.
Şuna bir bakın ya. Oh.
Ya bu arada evet, bu er, şöyle örnek vereyim.
Ben böyleyim yani. Ben bu adamım bu arada.
<laughs> Erman'ın bazen böyle bir sevgi saati olur.
Ben bu adamım yani.
Tamam mı? Sevgi saatinin yüzde doksanını Ruby'ye verir. <laughs> Yüzde on da bana şöyle yapır geçer yani. <laughs> Ama nasıl sinirlerim bozulur.
Ama
Gerçekten sinirlerim bozulur yani. Bu gerçekten çok haklı bir sebep bence. Bazen <laughs> boşanasım gelmiyor tabii ki ama biliyorsun bazen sinirlendim yani.
he. Bazen sinirlen, bazı Ruby'yi kıskanıyorsun resmen.
Bazen evet yani şöyle Ruby seviş tarzını kıskanıyorum.
Aman aman ya bu, bu, bu evlat evlat sevgisi bu ya.
<laughs>
Bu bu başka bir sevgi, o başka bir sevgi.
Annesinin kuzusu. Ama bak şöyle oluyor aşkım.
Ya bunun ağzı yok, dili yok, konuşması yok, bir şey yok. Bunu sevmeyeceğiz. Neyi seveceğiz? Bu ne yapsın?
Evet.
Bütün gün bu hayvan ne yapsın? Evde oturuyor, yatıyor, bizi bekliyor. Mama bekliyor, dışarı çıkmayı bekliyor. Hep bir şey bekliyor. Yazık değil mi bu hayvana? Daha çok sevgiye ihtiyacı yok mu bu hayvanın?
Doğru, doğru.
<laughs> Sen de bir şey de.
Ama yani bazen mesela o kadar güzel seviyorsun ki Ruby, Ruby seviş tarzını kıskanıyorum.
Ha ben seni de öyle seviyorum.
E, beni de öyle seviyorsun ama aşkım onu daha çok seviyormuşsun gibi geliyor bazen.
Kız bu, bu videonun sonunda boşanmayalım.
Ya saçmalama sus be.
<laughs> Yani bu en sevdiğim şeydi, gerekçeydi.
Ağzından yel alsın tövbe tövbe.
Mükemmel bir gerekçe ya.
Yok canım ya bilmiyorum ya.
Ha?
Ya bak şöyle köpek değil de çoğu evliliklerde şöyle bir şey yaşanıyor. Çiftler birbirine karşı çok ilgili, çok e, sevgili falan böyle sevgi dolu. Çocuk oluyor. Anne ya da baba partnerine verdiği ilginin, sevginin çoğunu alıp çocuğuna veriyor. Bu köpek değil de çocuklarda çok yaşanıyor ve ondan sonra anne baba oluyorsun sadece. Karı koca olmuyorsun ve bu birazcık daha boşanmaya sebebiyet veren bir konu oluyor. Bu işte biraz hassas. Bunu böyle haddinden fazla yaparsan Ruby'ye verdiğin sevgiyi, bana vereceğin sevgiyi <laughs> Ruby'ye verirsen işte burada sıkıntı yaşanabilir.
Hayır, vereceğim ona sevgimi.
Hmm. Ama gerçekten aşkım yani şey e, çocuğu olan aileler bunu çok fazla yaşıyor. Ya anne ya da baba çok çocuğuna değer veriyor. Karısını ya da kocasını unutuyor. O zaman da boşanma çok gerçekleşebiliyor. Hmm, aşklarım, aşklarım. Bak bak o da beni kıskanıyor. O da beni kıskanıyor.
<laughs> Git, gitme.
Bak sen bana sarılın.
Gitme.
Sen bana sarılınca o da beni kıskandı.
<laughs>
Bırak bakayım. Bırak, sev bakalım beni.
O bak dedim sana, o da beni kıskanıyor. Bizim aramızda bir rekabet var.
Hayır yok. Gel kızım gel gel gel. Videoyu seninle böyle yatarak bitirelim, tamam mı?
Tamam hadi devam.
Evet, diğerine geçelim.
<laughs> Ha, bana katılıyor musun?
Yok.
<laughs>
Yani sen zaten konuştun, ben hiç konuşmadım farkındaysan. Çünkü ben zaten o adamım yani şu anda.
Çünkü konu konu sensin çünkü.
Ben o adamım, bakar mısınız şuna? Ama bunu ben öpmeyeyim de, ben bunu ne yapayım da, ben bunu sevmeyeyim de.
Hadi devam edelim.
<laughs> Sus lan dedi sana bakın.
Senin ağzını burnunu dağıtırım. Senin ağzını burnunu da... Ama çok güzel bir köpek.
Dur mikrofon mikrofon.
Ay pardon. Ama çok güzel köpek. Hayatımda gördüğüm en güzel köpek bizim köpeğimiz.
Evet son.
Son.
Mısır'da bir adam eşiyle bir haşır neşir bir şey olmuşlar fiziken.
<laughs> Hasbihal içinde.
Yan yana hasbihal içindeler.
<laughs>
Yeni de evlenmişler. Birkaç gün olmuş.
Yeni evliler.
Adamın peruk düşmüş. Kadın da bunu bilmiyormuş.
Hmm.
A, kadın gitmiş ertesi gün boşanma davası açmış.
Aa.
Bu beni kan bu bu herif demiş. Bu herif. Bu herif beni kandırdı demiş.
Aa.
Bu herif beni kandırdı demiş. Ben bundan boşanacağım. Ben bunu saçlı zannediyordum. Bu kel çıktı demiş.
Aa. Şimdi şöyle. Demek ki kadının saça takıntısı var. Mesela benim kocam da kel ama ben <laughs> boşanmıyorum.
Ben seni kandırmıyorum perukla. Şapkayla kandırıyorum. <laughs>
<laughs> Yok ya, bence yani abartmış biraz. Ama işte diyorum ya, kadının belki saçsız adama tahammülü yok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben atıyorum seninle bir yıl flört ettim. Hep perukla geldim yanına. Ve hani gerçek saçım zannettin sen benim onu. Bunu söylememem bence büyük bir problem ya.
Utanmıştır belki ya.
Utanma değil, kompleks bu direkt. Ve hani evleneceğin insana karşı komplekslerini, egonu bir yerine bırakman gerekiyor.
Tabii canım, o aşamaya kadar birbirinin ciğerini bilmen lazım evlenmek için.
E, evlen e, yani o zaman bunlar biraz cahilmiş.
Evet ben ev, ev evet evet.
Bunlar biraz cahilmiş.
Yani şöyle, evlenmeden önce çok vakit geçirmezsen, çok ne bileyim farklı deneyimlerde bulunmazsan, ne bileyim tatile gitmez, e, bir evin içerisinde bir yemek pişirmez, birbirini evin içinde tanımazsan bu tarz sürprizler yaşayabiliyorsun.
Evet. Evet. Aslında bütün boşanma sebeplerin yani çoğu onunla ilgili bence. Birbirini tanımamak.
Birbirini tanımamak, evin içinde tanımamak.
E şimdi tuvalet yaptırmayan adamı ben tanıyamamışım. Yani bir- yani tuvalet yaptırmayan adamı tanırsın ya, tanıman lazım yani böyle bir adam.
Ya böyle
Yani kokan adamı tanırsın yani, ne bileyim dişini fırçalamayan adamı hani o potansiyel olduğunu görürsün yani.
evet, bir sabah rutinini görmeden.
Değil mi?
Kesinlikle. Bence evlenmeden önce evliliği simüle etmen gerekiyor.
Simüle edin. E, çocuğu da simüle edin.
Gerçekten.
Bakın çok dikkatimi çekiyor, çok çocuk yapıyorsunuz gibime geliyor.
<laughs> Sana ne?
Etrafta her yer çocuk.
<laughs>
Hatta bu hayvanlara bakmak bile simüle edilmeli. Herkes çocuk sahibi olmamalı. Bunların ehliyeti olmalı.
Biz iki buçuk ayda evlendik. Niye evlendik? Çünkü
Yok onlar anlamıyor. Baban izler şimdi.
<laughs>
Biz yine bizi takip edin demeyi unuttuk.
ne? Hayır neyse tamam. Arkadaşlar evlilik çok güzel. Evlilik kadar da boşanmak çok güzel. <laughs> Hayır ya. Mutsuz olan boşansın. <laughs> İyi hisseden evlensin. <laughs> Sevdiyseniz takip edin. Sevdiyseniz abone olun. <laughs>
<laughs>
Ne koydum bunun içine ya? <laughs>